Hemşehrilerim nerede beni görseler dediler ki Rizeliyim, seninleyim. Siz beni 20 sene milletvekili yaptınız. Siz beni bakan yaptınız, başbakan yaptınız. Ben şimdi bir tane milletvekilliği için aday değilim. Halka hizmet, hakka hizmet anlayışını yeniden Türk siyasetine hakim kılmak için aday oluyorum. Şu siyasette benim kadar siyasetin zorluğunu çekmiş başka insan azdır. Belki benden çok çeken bir tek rahmetli Menderes var. Seçim kaybetmeyi yaşadım. Yüce Divan'a gitmeyi yaşadım. İhanetin her türlüsünü yaşadım. Peygamber Efendimizin sözü var. Diyor ki kime en büyük iyiliği yaptıysan onun şerrinden korkacaksın. Her türlü ihaneti yaşadım. Her türlü zorluğu gördüm. Ben bıraktım ama siz beni bırakmadınız. Hemşehrilerim nerede beni görseler dediler ki Rizeliyim, seninleyim. Rize'den adayım. Benim bildiğim Rizeli olan Rize'den aday olur.
Ama siz dostlarımızın desteğiyle bu imtihandan inşallah başarıyla çıkacağız. Yani oğlumuzu bize veren Allah'a onu bizden aldığı için isyan etmeyeceğiz. Ona biat etmeye ve şükretmeye devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. Sağ olun, var olun.